Evet, herkese merhaba. <laughs> Dersim saat 10'daki dersim 12'ye ertelenince dedim ki videoya bir giriş yapayım. Normalde aklımda sabah uyanır uyanmaz o uyandım vloglarından çekmek istiyordum ama gözümü açamayınca <laughs> kamerayı da açamadım. Bayağıdır video çekmiyorum. O yüzden şu an tripodum bile yanımda değil ki Allah'a emanet bir şekilde <laughs> duruyor telefonum. Neyse, bu hafta çok dolu geçecek bir hafta. Bursa'da yaşıyorum şu an teyzemlerin yanında. Hafta sonu arkadaşımın yanına gideceğim İstanbul'a. Tekrar İstanbul'a gidiyorken ve bu hafta dolu geçiyorken bir vlog başlatayım dedim. O sırada ben ne yapıyorum? Ben şu an KPSS'ye çalışıyordum. Adı AGS oldu. Ona ayak uydurmaya çalışıyorum. Hemen telefon nerede durduğunu da göstereyim. Tam şunun üstünde duruyor. Allah'a emanet derken benim A101'den aldığım <laughs> bir tane <laughs> timsah gibi de <laughs> dinozor gibi de şöyle tatlı bir tane kalemim var. Onun üstünde duruyor. İnşallah durumu idare ederiz böyle. O sırada çalışma masamı göstereyim size. Bir de şöyle bir manzaram var. Bugün hava bulutlu. Hatta bayağıdır bulutlu Bursa'da. Yani öyle. Şu an bilmem gören oldu mu? <laughs> Bir tane ajanda tutturmuştum geçen sene. Evet, tam geçen sene 2023'ün bu sıralar ajanda almıştım. Kendimi öyle düzenli bir hayata sokacağım diye. Her gün ajanda dolduracağım. Gün gün yazacağım bir şeyler diye. Plan yapacağım diye. 3 kere 4 kere diye dedim herhalde. Kısmet bir yıl sonrasınaymış. Yani o yüzden şöyle göstereyim. Tek bir şey yapıyorum. Renkli kalemle kullanıyorum. Her günü farklı farklı yazıyorum. İşte böyle yapıyorum. Yani neye kısmet oldu. İşte sabahları erken kalkış. Saat 8'de kalkmış oluyorum. Bu masaya oturuyorum. Derse başlıyorum. Bugün pek bir şey yapamadım ama olsun, dersim vardı. Dersim ertelendi 2 saat kadar. Şimdi o yüzden alan tekrarımı yapacağım. Defterimi bulursam. Şöyle BİM'den tatlış defterler aldım. Size de göstereyim. Grinch. Bilmiyorum gözüküyor mu? Çizdim. Çizmim pek idare eder bir durumda olmasına rağmen. Şurada Winnie the Pooh'yu yaptım. Diğerlerini de bulursam göstereyim. Ama onlar da burada. Şuraya Patrick'i çizecek. Önce Winnie the Pooh'un yanındaki pembe domuzcuğu yaptım. İnşallah domuzcuk, ben domuzcuğa benzetiyorum onu. Tatlış bir şey.
Burnundan dolayı. Bilmiyorum hangi hayvan. Petri yaptım ama sildim sonra içime sinmedi. Şöyle gri defterler aldım. Gri defterleri iki tane aldım. Ben çizgili seviyorum şöyle. Çizgili göstereyim. Hepsi çizgili. O yüzden bunlardan sonradan aldığım için iki tane aynı renk olmuş oldu. Evet, video çekmek için telefonumdan sanırım bir 3 uygulama sildim. <laughs> İşte bunu gösteriyordum en son. Bunu da Winnie the Pooh çizdim. Sonra düşündüm ki bunlar aslında ben alandan tekrar yapmak için kullanmışım. Hatta buna başladım Grinch'e. Ama şu Winnie the Pooh çok tatlı oldu. Bir de bunu hiç silmedim, etmedim. Üstünde pürüzsüz duruyor. Yakından göstereyim size de tekrar <laughs> görün. Buna da alanımla ilgili, yani çocuklarla ilgili böyle tekerlemeler, bilmeceler, şarkılar yazmayı düşünüyorum. En azından böyle yavaş yavaş biriktirmeye başlayayım. Çünkü geçen sene çalışırken biraz bu konuda zorlandım. Çünkü fazla bir bilgim yokmuş bu <laughs> konuyla ilgili. Ama çocukları da derse katmak açısından çok etkili. Parmak oyunları olsun, tekerlemeler olsun. Özellikle bilmecelere bayılıyorlar zaten. Özellikle bilmeye başladıklarında güzel oluyor. Tatlı oluyor yani. Her boş alanda bir tane bilmece soruyorum. Hemen ilgileri toplanıyor mesela. Hoşlarına gidiyor. Ama bununla tabii sınıfın da ilgisi olması gerekiyor ki ben bu konuda şanslıydım. Çocukların bilmeceye karşı ilgileri vardı. O yüzden bunu çok güzel deneyimlemiş oldum. O yüzden darısı diğer sınıflarımın durumu artık. Evet, size ajandamı göstereyim. Mesela bugün ne yapacağımı. Bugün ders vardı saat 10'da. Bu ertelenmiş oldu. Tarih dersim, coğrafya ve canlı dersler bunlar. Ben alan tekrar yapacağım. Bir de üstüne tarih çalışacağım. Alan tekrarım, yani bu dersler bittiği için artık böyle deftere bu ders takip notlarına yazdığım notları, şunlar var ya, bunları temize çekmiş oluyorum. Böyle düzenliyorum. Sonra üstüne de test çözüyorum. Şu anlık güzel gidiyor. Yani şu an gezik vlogundan daha çok şey gibi oldu. Ne yapıyorum, ne ediyorum, derslerim nasıl gidiyor? <laughs> O konuyla ilgili konuşuyoruz ama yani mesela dişçiye gideceğiz. Randevu alabilirsem. Daha almadım. Yani bu artık ertelemenin son noktası oluyor. Büyük ihtimalle son doktor randevum olacak. İşte olabildiğince ne zaman erteleyebilirsem öyle bir erteleme olacak diye düşünüyorum. Öyle. Evet, kuzenimle yürüyüşe çıktık. <laughs> Bak. Her gün ördekleri görmeye geliyoruz. Değil mi?
Evet.
Her gün görmeye geliyoruz. Ben tarih dersindeyim şu an. Daha hoca dersi başlamadı ama size güvenlik tedbirimi göstereceğim.
Bir de kamera yanlışlıkla açılır diye. Bunu böyle buraya koydum artık. Yapacak bir şey yok. Günaydın. <laughs> İkinci günden merhaba. Bugün yine sandalyem cızır diyor. Bugün yine günün planını yapacağım. Ama bugün bir dişçiden randevu alabilirsem dişçiye gideceğiz. Öyle düşünüyorum. <laughs> Sabahtan beri Aktürkoğlu'nun <laughs> nişanlılık haberlerine karşı videolar izliyorum da ay çok fena, çok üzülen kızlarımız var. Darısı Yılmaz'ın başına artık, ne diyelim. Ben bir ilaç içeyim. Aynen. Benim de Edward nasıl o? Advent Calendar mıydı? İşte benim yılbaşı takvimimde çıkan da bu artık. Doğru mu söyledim bilmiyorum ama. Şu an yazılışı aklıma gelmiyor. Şimdilik bu kadar. Işığımızı açalım. Evet. <laughs> Saat 8:31. 8,5 saat. 8 bir yazalım bakalım. Bugün tarihini atalım. 26.12 26.12 2024. Son, hop. Son 2024'ler. Bugün online dersimiz var. Ruh sağlığı dersimiz var. Saat 15.30. Ruh sağlığı. Sağlığı. Yine ben alan tekrar yapacağım. Bir yazı şeklinde. Neyi yazıyordum? Yaklaşımları, Portage'i yazıyorum hala. Sonra bir tarih çalışmayı koyalım. 3 saat sürecek. Böyle yapacağız. Türkçe'de yapabilirim ya dersten sonra. Türkçe'de çalışabilirim. Akşam 5'ten sonra ders 6'da bitecek. 7, 8, 8'e kadar da bir Türkçe'ye bakabilirim bugün. İnşallah. Saat 9:38. Yaklaşık bir saat çalışmışız. O yüzden şimdi bir kahvaltı arası. Kahvaltı bitti. Biraz su torbamla uzanacağım. Evet, benim alan tekrarım bitti. Dinlendim.
Şimdi bir tik geçelim. Ondan sonra tarih çalışmaya devam edelim. Tarihte ben yükselmeyi bitirdim. Yükselmenin kültür medeniyetindeyim. Sonra duraklama dönemine geçeceğim. Öyle. Şu an ilerlemem bu durumda. Fosforlu kalemim var. Evet, yap. Evet, bu düşman ayıp olacak sana. Evet. Neyse babamlar gelirken tripodumu da getirsin. <laughs> Söyleyeyim de getirsinler. <laughs> Gelirlerse inşallah. Bu zaten sanırım gidiş geziş vlogundan çok herhalde ben ders çalışma <laughs> vlogu gibi bir şey olacak. Ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bir şey yapmıyorum yani gün içinde. Evdeyim. Ders çalışıyorum. Yemek yiyorum. Yatıyorum. Bu kadar. Uyuyorum yani. Başka hiçbir şey yaptım. Hani dişçiye gidecektim. Hava çok kötü. Ben biraz kötüyüm. Psikolojik olarak dişçiye hazır değilim sanırım, diş tedavisine. O yüzden bugün gitmeyeceğim. Yarın da İstanbul'a gideceğim için haftaya kalıyor. Haftaya da ben hazır mıyım? <laughs> Bilmiyorum. Yaşayıp göreceğiz artık. Günaydın. <laughs> İstanbul yolculuğu başlıyor. Şu an metroya gidiyorum. Biraz da geç kaldım tahmini saatimden. Bakalım. Uzun zaman sonra olunca bir saat erken <laughs> geldim. O kadar aceleyle çıktım ki şu çorapla çıktım ben. Yani çorabı değiştirmeyi unuttum. Bir şey yok. Yapacak bir şey yok. <laughs> Gidiyoruz. Hava çok kötü ama. İnşallah sağ salim varız. İşte bir numaralı hanım. İstanbul'a neden geldi? <laughs> Az önce ben İstanbul'da başlatmadım vlog.
Allah. Suya dikkat.
Hani en son gemiye biniş var ama yok.
Ha.
Şimdi YouTube videolarıma <laughs> konuştuk. Dedim ki açın bir görün.
Açın bir görün.
Aynen. Şimdi kargayı da.
Açın bir izleyin.
Aynen. İzleyin.
Sevgideğer Ece ve İrem arkadaşlarımız.
<laughs> Aynen. Dinleyin. İrem sessiz izliyor. Ece bilmiyorum izliyor mu? Artık televizyonu var. İzler umarım <laughs> açıp açıp. Evet, İlayda'yı bıraktım. Ece suya gittim. Şimdi tekrar İlayda'ya gidiyorum. <laughs> Yağmur yağıyor. İstanbul yağmurlu. Kar yağmaz umarım. Ben gidene kadar. Sonrasını bilemem. <laughs> Video iptal oldu. O yüzden otobüsle dönüyorum <laughs> Bursa'ya. O da biraz olaylı oldu. İnince anlatırım. Evet. <laughs> Herkese tekrar merhaba. Çalışma masamdan yazıyorum. Tabii dün Bursa'ya geldim. Evdeyim artık. O hafta sonu kaçamağı oldu. Pek bir şey çekememişim. Onu fark ettim. Çünkü biraz anın tadını çıkarmakla <laughs> yani anın tadını çıkarmışım daha çok, onu söyleyebilirim. Arada böyle açmışız İlayda'yla falan yolda çekilirken o da anlık bir konu YouTube'a geçince şey açtım onu da. Onun dışında ben İstanbul'a gittim. İstanbul aşırı yağışlı. Çok ıslanmadım yani. İlk başta gittim, biraz kafede oturdum, bekledim. Sonra Ece ile konuştuk. Dedi bize gel önce. Çünkü İlayda biraz geç çıkıyordu. Onu bekleyecektim normalde. Öyle planlamıştık. Ece'ye de okulda olur vesaire, hani bir şey olmasın, hani kendini şey hissetmesin diye pek hani sadece ben geldim haberin olsun buradayım görüşelim <laughs> yazmıştım. O da öyle yapınca ben de gittim hemen otobüse atladım. Gel deyince zaten öyle yapmışım çünkü 4 gibi konuştuk. Orası sanırım Kayış'ta oluyor yani Yeditepe Üniversitesi'nin oraya gittim. 6.30'tu, pardon 4.30'tu ben çıktığımda Kadıköy'den. <laughs> 7'de buluşabildik. Çünkü yağmurlu ve trafik var. Yani trafik normalde kırmızı gözüküyor ya hani haritadan baktığınızda. Bende bordo gözüküyordu artık. Hani yeşil, kırmızı, kırmızı, bordo. Ondan çok bir şeydi. Bir de 19P'ye bindim. 19P'ye de bir daha biner miyim bilmiyorum. <laughs> Normalde oraya giderken ya da hani Kadıköy'e inişte kısa bir otobüs yolculuğu, ondan sonra metro Bostancı mı Bostanlı mı o duraktan iniyorsun. Kadıköy zaten son durak, ilk durak oluyor ondan. Öyle bir şey yapıyorduk. Bende de ne oldu? Akıl tutulması mı oldu? O kadar yağmurlu falan şey yaparken metroyu es geçtim. Hani tek otobüs Kadıköy peronlardan kalkıp orada geçerim diye düşünüyordum. Ki aslında oturarak giderim diye de düşünüyordum. Ne güzel. Ben zaten hani kaç saatte gidersem gideyim <laughs> oturduğum için pek bir sorun yaşamadım. Ama sonra beni kaldırdılar. <laughs> Ya aslında bunu ne kadar anlatsam bilmiyorum. Hani kötü bir şey mi, iyi bir şey mi ondan emin olamadım ama neyse boş ver. Yani güldük sonuçta. Anlatayım yani. Kötü bir şeyse de kusura bakmasınlar yani ben yine yaptım. Hani yani yapmadım değil. Şöyle oldu. Ben şoförün arkasındaki ilk koltuk var. Oraya oturdum. Cam kenarında başka bir teyze var. Burada otobüs tıklım tıklım doldu. Benim üstümde de böyle bir çanta, işte o mavi çantam var. Onun üstünde de şey aldım. Kızlara tatlı aldım hani. O Kadıköy'den hemen. Ya işte kızlara tatlı aldım. Çanta var önümde. Çantanın üstünde de böyle bir paket tatlı var. O Starbucks'tan doğru gidince, o Kadıköy'deki Starbucks'tan dümdüz gidince şeyci var. Donutçu var böyle donut tezgahı var. Onu yaptım. Ben hiç yememiştim. Hani İstanbul'da da aklımdaydı hep Kadıköy'e gittiğimde ama kısmet olmadı. Bir şey olmadı. Hiç yemedim yani. Ama hep gözüm kalıyordu o şeyde. Sonra tam oradan çıkar giderken gözüme ilişti. Dedim alayım hani yiyeyim, yiyelim kızlarla falan. Ben de ilk defa yapacağım. O yüzden tek seçtim. Normalde hani ilk yediğim bir şey böyle parça parça seçer. Hani parça parça değil. Farklı farklı seçersin de öyle yersin ya.
Ben hiç çok şey yapmadım. Hepsini aynı aldım. Bir de birkaç kişi daha vardı. Uğraştırmak da istemedim. Hani hemen gideyim atlayayım, seçmekle uğraşmayayım diye. Her neyse <laughs> ben bunu aldım. <laughs> Çantayı üstüme koydum işte. Onun üstüne de tatlıyı koydum. Gidiyorum falan. 10 durak olmadı herhalde. 15-20 dakika olmuştur. Bir tane teyze geldi. Polis kimliği gibi şeyi gösteriyor bana. Ben de o sırada telefonda hangi durakta ineceğimi bakıyorum. Hani son durakta mı ineceğim yoksa onların evine yakın bir durakta mı ineceğim diye. Kulağımda kulaklık var. Telefona bakıyorum işte. <laughs> Bana polis kimliğiyle şey gösteriyor. Ben engelliyim. İşte teyze de kaç yaşındadır? 50 yaşında, 45 yaşında, 50 yaşındadır işte. Bana polis kimliği gibi şey dedi. Ben böyle bakıyorum ya. Kaldırdı. Ne diyor? Kimliğe bakıyor. Kimliği anlamadım ben. O sarı kimlik olunca herhalde engelliler öyle. Öğretmenlerin de mi öyleydi? Her neyse. İşte İstanbul'un kart renklerini. İşte onu şey yaptı. Dedi ki engelliyim ben buraya oturacağım dedi. Dedim teyze dedim benim yüküm var hani. <laughs> Yüküm var. Otobüste dolu hani sana istesen verirler hani yer verirler dedim böyle. O da dedi ben engelliyim. Ama kartı böyle hele gösteriyor. Ben engelliyim. Şey yapalım. Buraya ben oturacağım dedi. Dedim tamam teyze dedim hani iyi tamam dedim. Sonra dedi ki çantanı ben taşıyayım hani üstümde dedi. Yok dedim gerek yok dedim. Ben aldım geçtim arkaya. 2,5 <laughs> saat. O şey bir ara oluyor ya oraya işte ayaktakiler de oraya otursun. Bebek arabası, engelli arabası gelirse oraya otursun. 2,5 saat böyle şeye baktım. Arada teyzeyi gözetliyorum gitmiş mi yoksa duruyor mu diye. Ben çünkü son durakta ineceğim. Son yani yaklaşık yarım saat 30 dakikalık yol ya pardon 50 dakikalık yol gösteriyor. O yol 2,5 saate geçti. Çünkü yağmur yağışı bir de iş çıkış saatte olduğu için 5'te. Ben de sanki hiç İstanbul'a gitmemişim, ilk defa gidiyormuşum gibi tam o saatte yola çıktım otobüste. O bende de biraz hata var ama bu çok <laughs> komik geldi. Sonra işte gidiyoruz ediyoruz. Orada bir tane durak var işte mezarlıktan sonra bir durak var. Orada herkes indi. 5 durak falan oturdum. Öyle gittim. Yani sorun yok canım, o çok şey değil de trafik çok yordu. Yani 2,5 saat onun önemli değil zaten. Hani arkadaşlarımın <laughs> yanına gittim. O unutuldu bile 2,5 saat. Yani otobüslerde vesaire engellilere hani engelli kişilere ayrılan koltuklara zaten hiç oturmuyorum. Hani o özellikle ayrılan bir koltuk. <laughs> Diğer koltukta böyle yapınca ya şey oldum, allak bullak oldum. <laughs> O yüzden yani artık bundan da bir şey gelirse gelsin yani ne diyeyim artık. Çünkü bu herkesin başına gelen bir şey. Yani benim de başıma geldi. Ama biraz makarasını geçtiğim bir olay oldu <laughs> yani. FBI polisi gibi başımda dikilince yani bitti. İDO iptal oldu. İDO'yu iptal ettim. Sonra parası geri yatacak mı yatmayacak artık bilmiyorum. Otobüsle geldim.
İlayda'nın evinden taksiye bindim. Otobüs şeyine Dudullu'da otobüs şeyleri ayrı ayrıymış. Belli bir otobüs firmaları orada. Bir iki sokak yani 10 dakika yürümeyle de o sokağı komple dümdüz geçiyorsun. Bir bölümde orada ayrılmış. Beni başka bir yere bıraktı. Dedim halbuki hani taksiye binerken uygulamadan çağırdık taksiyi. Taksiye bindiğimizde dedim ki hani ben burada ineceğim. Pamukkale Turizm'de ineceğim dedim. Bu yerimiz doğru mu dedi. Doğru dedim, yani işaretlediğimiz yere gideceğiz. Beni başka bir perona götürdü. Neyse ben hani şeyci, garantici olduğum için en azından otobüsün gelmesinden bir 40 dakika falan erken gitme şeyim var. Hani geç gideceğime erken gideyim şeyindeyim, kafasındayım. Sonra 10 dakika yürüdüm. Hatta biraz geri dönmeyeyim diye uzatarak da gitmiş olabilirim. Yağmur yağıyor. Biraz ondan ıslandım. O biraz kötü oldu ama sorun olmadı. Onda da otobüs gelir gelmeme şeyine girdim biraz. Her gelen otobüse soruyorum. Bu 14.45 otobüs mü? Hayır diyorlar. O gelecek. Zaten bir tanesine neredeyse 14.35'e arabasına biniyordum ki. Arkada Ece ile konuşuyorum. Teyze benim yüzüme bakıyor. Dedi ki teyze dedim bir problem hani bir şey mi var hani dedim. O da dedi ki o dedi burası dolu dedi. Ha o zaman dedim ben muavine sorayım. O zaman muavin de dedi ki okuduğu şeyi 35. Yani bir şeyler olunca benim de alıklaşıyorum <laughs> herhalde. Ki yani teyze uyardı. Dedim ben de tamam muavine soracağım. Muavin de dedi ki bu 30 ha 45. Ben nereden bileyim bunlar dakika dakika yapıyor. Ben oraya bir baktım. Saat 2.45 otobüsü ne bilet aldım. Yani hiç ondan böyle 10 dakika 10 dakika falan hiç yoktu. Ha şöyle belki otogar şeyleri isimleri farklı farklı olduğu için de olabilir ama hani ben bir tek onu gördüm. Bu dedim bu değilse ben yanlış mı aldım? Kontrol ediyorum, farklı bir güne mi aldım? Yani geçen senelerde de başımıza böyle bir şey oldu. Çünkü yarına alacağız diye önümüzdeki ayının o tarihini <laughs> aldığımız için pür dikkat otobüse binene kadar stres oluyor. Geçen de şey bir tane ben Mesut Yılmaz aynen onun şeyini gördüm. <laughs> Ne yapıyordu? Telefonla konuşuyor, şey yapıyor. O panik anneler oluyor ya havalimanında ya da bir şeye giderken hani panik bir şey, onu gördüm. Ay, ben şeydeyim, aynen öyleyim yani dün. Öyle neyse bitti geldi zaten 1,5 sürüyormuş İstanbul şeyiyle İstanbul Bursa otobüsü. 1,5-2 saat falan sürdü. Öyle. Sonra eniştemler aldı, teyzemler aldı. Yemek yedik, sonra eve geldik. Evdeyim çok şükür Rabbime. <laughs> Öyle yani. Normalde videoları kapatmayıp direkt bitiyordu. Bu sefer dedim ki birkaç bir şey yaşanmışken bir de buna da alışayım diye kapatma bulumunda. Yani böyle kapatma videosu çektim. Telefonda da uygulamaları silip duruyorum. O yüzden videolar bilmiyorum kesik pörçük olacak sanırım buraya. Dediğim ne kadar kayıt altına alındı. Bakacağız. Neyse. Şunu göstereyim. Görürse arar. <laughs> Hadi görüşürüz.